Herkese merhabalar. Serbest TV'de yeni bir röportajla karşınızdayız. Bugün konuğumuz eski hazineci, eski bankacı, ekonomist, Gelecek Partisi Ekonomi Politikaları Başkanı Sayın Kerim Rota. Kerim Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Bugün Sayın Kerim Rota ile birlikte Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nureddin Nebati'nin sosyal medya hesabı üzerinden paylaştığı bir flu üzerine konuşacağız. Sayın Bakan Yardımcısı dün akşam saatlerinde bir flüt paylaştı Twitter hesabı üzerinden. Biliyorsunuz ki son dönemde ekonomide, kurda yaşanan kriz, dalgalanmalar ve özellikle bakanlık bu noktada çok eleştiri odağı oluyordu. Gerek muhalifler tarafından gerek iktidarın kendisi tarafından sessiz kalmakla, bir açıklama yapılmamakla suçlanıyordu. Başta Bakan Lütfü Elvan olmak üzere konuyla ilgili çok konuya dair açıklama yapmadığı için eleştiriliyordu. Dün akşam da Bakan Yardımcısı Nureddin Nebati'den bir flüt şeklinde açıklama geldi. Şöyle yapacağız programı. Ben tweetleri okuyacağım. Sonra Kerim Bey'le birlikte bu tweetler üzerine tek tek konuşacağız. Burada yazanları değerlendireceğiz. Ne kadar bu iddialar, bu söylemler, bu tezler ne kadar doğru ya da ne kadar gerçekçi. Bunu incelemeye çalışacağız. Ben Kerim Bey izninizle başlıyorum okumaya.
Buyurun.
Şöyle bir tweetle başlıyor seri. Türkiye ekonomi politiğini tüm ezber ve ön kabullerimizi bir yana bırakarak bilimsel veriler ışığında netleştirelim ve bilgi karmaşasını ortadan kaldıralım. Türkiye ekonomisini sadece döviz kurunu baz alan dar bakış açısı yerine büyük bir pencereden değerlendirmemiz gerekiyor diye başlamış bakan. İlk önce buradan başlayalım dilerseniz. Türkiye ekonomisini eleştirenler sadece döviz kurunu baz alarak dar bir bakış açısıyla mı eleştiriyorlar?
Şimdi şöyle, yani tabii ilk giriş cümlelerinin oldukça iyi niyetli olduğunu düşünebiliriz. Yani çok okunması da zaten bu giriş cümleleri sayesinde olduğunu ben düşünüyorum. Şöyle aslında döviz kuru üzerinden bir eleştiri iktidar tarafından, iktidar ortakları tarafından sıkça ortaya atılıyor. Ama hem iktisatçıların hem muhalefetin aslında eleştirileri döviz kuru üzerinden değil, Türkiye'nin dolarize olması üstünden oluyor ağırlıklı olarak. Yani dövizin hayatımızda bu kadar çok yer alması kaynaklı bir eleştiri oluyor. Hani birazdan detaylara gireceğiz ama Türkiye'de mevduatların %60'ı döviz cinsinden. İhracatın neredeyse %70'i kadar kısmı ithalat yapılmak zorunda ham madde açısından baktığımızda. Bunun dışında <clears throat> 450 milyar dolarlık bir dış borcumuz var ve 157 milyar dolarlık da bir döviz üstünden kamu özel işbirliği projeleri garantisi var devletin verdiği. Bu kadar dolarize bir ekonominin dolar üzerinden fiyatlanması, dolar üzerinden konuşulmasının doğal olduğunu biz düşünüyoruz. Ama bu gerçekleri biraz kenara bırakanlar da ya bu kadar dolar konuşmamızın ne anlamı var diyor. İsterseniz devam edelim.
İkinci, aslında ilk tweet'i okuyorum o giriş tweetinden sonra. Sadece faiz ve döviz kuru ikilisini esas alan bir makroekonomik yaklaşım yerine düşük faiz, yüksek üretim hacmine dayanan temel politika ekseninde yüksek istihdam, yüksek ihracat, düşük cari açık ve düşük dış borç hedeflenmektedir deniliyor.
Evet.
İsterseniz devam edebilirim ya da bu noktada.
Evet. Tamam. Yok, şöyle yani orada tabii hani sadece faiz kur üzerinden ekonomiyi okuma meselesi para politikası üstünden ekonomiyi okuma aslında iddiasını içeriyor. Aslında ekonomistler muhalefet de bu konudan şikayetçi Mustafa Ali Bey. Yani sadece kur ve para politikaları üzerinden bir ekonomiyi okumak, bir iktisat teorisi geliştirmek aslında çok anlamsız oluyor. Çünkü para ve kur politikaları ciddi anlamda yüksek bir reel faiz uygulamak zorunda kalıyorsunuz. Kurunuz çok rekabetçi değilse hızlı değer kayıpları yaşayabiliyor yabancı sermaye yüzünden veya tam tersi <clears throat> çok değersiz bir yerel paranız varsa da çok sermaye akımları çıkmış olsa da içerideki dolarizasyon bunu ciddi anlamda tetikleyebiliyor, yeni çıkışları. O yüzden üretim, istihdam ile kur ve faiz politikasını aynı şekilde, aynı kapsamda düşünmenin çok bir mantığı yok. İkisi çok farklı şeyler. Üretim, istihdam bir tarafta, faiz kur politikası ise bir anlamda bu çıktıların sonucu.
Evet, devam ediyorum. Düşük faiz avantajı ile birlikte ihracat artışından elde ettiğimiz geliri ithalatımızın en büyük kalemleri olan enerji, ham madde ve ara malı yatırımlarına yönlendireceğiz. Bu sayede hem enflasyon üzerindeki kur baskısını azaltacak hem de istihdamın artmasını sağlayacağız deniyor.
Şimdi bu çok toptancı bir yaklaşım bence Mustafa Ali Bey. Yani ihracat artacak. Buradan gelen kaynağı da işte daha çok ithalata bağımlı sektörleri şey yapmakta kullanacağız gibi bir ifade var. Şöyle toptancı bir yaklaşım. Türkiye'de kamu, devlet, hükümet herhangi bir ihracat yapmıyor. İhracatın hepsi müteşebbisler tarafından, özel sektör tarafından yapılıyor. Dolayısıyla bu ihracattan oluşan katma değer, karlılık, sermaye, bütün bu aslında katma değer özel sektörün katma değeri. Siz devlet olarak bu özel sektörün katma değerini ithalatı kısmak için, ithalatı azaltmak için, daha verimli bir ithalat kompozisyonu yaratmak için ancak vergisini alarak yapabilirsiniz. O da bugüne kadar yapılıyordu zaten. Yani şöyle söyleyebilirim, ihracatın Türkiye'de 200 milyardan 300 milyara çıkması çok iyi bir şey. Ama bunun yaratacağı devlete vergi katma değeri oldukça küçük. Ama buna karşın ithalattan alınan KDV nedeniyle ve ÖTV nedeniyle Türkiye'nin ithalatı arttığında Türkiye'de kamunun vergi gelirleri inanılmaz artıyor. Yani burada bir çarpıklık var. Siz ihracattan gelen gelirlerle ithalatı düşürmek gibi bir hedefiniz varsa bir kere ihracattan gelen katma değerinin üzerinden aldığınız vergiyi, payları arttırıyor olmanız lazım. Böyle plan yok gördüğümüz kadarıyla. O nedenle özel sektörün katma değeriyle yine kamunun bir yatırım yapacağını söylemenin de ben çok mantıklı bir tarafını görmüyorum. Ekonomik bir toptan aslında devletin kaynaklarının tercihlerini, vergi gelirinden gelen kaynaklarını nereye harcayacak konusunda planlama yapması gerekiyor. Bunun için ihracat artışını hedeflemesinin çok bir mantığı yok. Bunu şu bugün de yapabilir.
Evet, üçüncü tweetle devam ediyorum. Yakın ekonomik sürece baktığımızda 2019 yılında Çin'de başlayan COVID-19 salgınına rağmen IMF'ye göre 2020 yılında G20'de büyüyebilen iki ekonomiden birisiyiz. Fakat herkesin bildiği gibi ekonomimizin en büyük sorunu cari açıktır. Bu da hep dış borca bağımlı tutmuştur.
Doğru. Yani Türkiye gerçekten Covid salgını esnasında dünyada 2018 yılında ciddi anlamda büyüme potansiyelinin altında kalan ülkelerden biri olması ve yine 2020 içerisinde de Türkiye'nin özellikle bir kredi balonu şişirerek kredilerin bir sene içinde %30 civarında artmasıyla kredi balonu şişirerek o kredi kaynaklı bir büyüme <clears throat> şey yapmış olması, ulaşmış olması. Ama bu doğru. Yani Türkiye hakikaten büyüyen ekonomilerden, nadir ekonomilerden bir tanesi oldu. Ancak şunu da göz ardı etmemek lazım. O 2020 içinde küçülen birçok ülkenin de büyüme performansları 2021 yılında geri gelmeye başladı. Yani bir dönemsellik var, kastediyorum.
Küresel salgın sonucu tedarik zincirlerinin aksadığı bir dönemden geçmekteyiz. Bu durum küresel çapta emtia, enerji ve navlun fiyatlarının fahiş oranlarda işlem görmesine neden olmuştur. Yani enflasyon sadece ülkemizde değil, küresel çapta ortaya çıkan dönemsel bir sorundur.
Doğru.
Değil mi?
Yani ama Türkiye'nin enflasyonu ile bahsedilen ülkelerin enflasyonu arasında dağlar kadar fark var. Onların enflasyon artışları 2-3 puanlar seviyesinde olurken Türkiye'deki enflasyon bugün 20'lerde, muhtemelen bu son politikalarla beraber 30'ları da göreceğiz. Yani Türkiye'nin aslında kronik yüksek enflasyon sorunu var. Kronik yüksek ülkelerin enflasyon sorununun da gelmesiyle beraber aslında enflasyon ile sahip olduğu için oradaki oluşan enflasyonlar gelişen ülkelere ithal ediliyor. Bunlar rezerv para olması sebebiyle enflasyon ithal edebilen ülke, ihraç edebilen ülkeler. Türkiye'de enflasyon ithal ediyor bu ülkelerden. Ama şöyle bir durum var. Zaten sizin %15-20 enflasyonunuz varsa buradan gelecek olan enflasyonlar size 2, 3, 4 puan civarında bir ilave yapıyor. Ama bundan daha önemlisi, eğer sizin paranız bir de bunun üstüne bu paralara karşı değer kaybediyorsa 3 bacaklı bir sıkışmaya gidiyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'nin sorunu mevcut kronik enflasyon, diğer ülkelerden gelen enflasyon, bunun dışında Türk lirasının değer kaybı. Yani bakan yardımcısının bahsettiği gibi dışarıda da enflasyon var demek bizim enflasyon sorunumuzun belki %3'ü daha fazlası değil.
Evet, bu da çokça kullanılan bir argümandı. Onu da açıklamış oldunuz. Bir sonraki tweette Sayın Nureddin Nebati şunu söylüyor. Mevcut piyasa koşullarında politika faizinin enflasyonun altında tutulmasında herhangi bir sorun yoktur. Talep enflasyonunu azaltmak için faizlerin artırılması gerekirken küresel salgının neden olduğu arz enflasyonunu azaltmak için faizlerin düşürülmesi gerekmektedir.
Mustafa Ali Bey, ben son tweet'i duyamadım. Sizin sesinizde bir sorun oldu. Tekrarlamanız mümkün olur mu acaba?
Tabii tekrar tekrar okuyorum. Mevcut piyasa koşullarında politika faizinin enflasyonun altında tutulmasında herhangi bir sorun yoktur. Talep enflasyonunu azaltmak için faizlerin artırılması gerekirken küresel salgının neden olduğu arz enflasyonunu azaltmak için faizlerin düşürülmesi gerekmektedir.
Bu herhalde bütün tweet zincirinin içerisinde en bomba tweet diyebilirim. Bunu herhangi bir iktisatçının anlaması mümkün değil. Bu konuyu açarsa çok seviniriz gerçekten. Yani hem piyasa uzmanları olarak çok yeni bir yaklaşım.
Evet, yeni bir.
Yani ama hani şunu söyleyebilirim. Enflasyonun altında faiz uygulayan ülkeler var. Birkaç puandan bahsediyoruz. Yani %5 enflasyona karşı %2-3'lük şeyler var. ABD biraz daha aşağıda uyguluyor. Enflasyonların geçici olduğunu iddia ediyorlar onlar. Yani o merkez bankaları diyor ki bize bu enflasyonlar geçici ve bir süre sonra dengeler yerine oturduğu için biz şu aşamada faiz arttırmıyoruz diyorlar. Ama bunu yapanlar genellikle gelişmiş ülke merkez bankaları. Gelişen ülke merkez bankaları ise biraz evvel bahsettiğim enflasyon ithalatçısı konumunda oldukları için ve ham madde fiyatlarına maruz kaldıkları için faiz arttırıyorlar. İşte örneğin Brezilya, işte örneğin Macaristan, birçok gelişen ülke faiz arttırıyor. Türkiye gelişmiş ülkeler sepetinde olmayı tercih ediyor. Çünkü onlar faiz düşürüyor diye düşünülüyor. Ama şöyle de bir durum var. Yani Türkiye'nin hem enflasyonu bu ülkelerden, bu bütün bahsettiğim ülkelerden çok daha fazla ve dolarizasyonu koyuyor. Yani siz insanlara Türk lirası cinsinden yatırım yapma, Türk lirasının değer saklama özelliğine itibar etmeyin diyorsunuz aslında. Enflasyonun altında faizleri tutuyorum diyorsanız cebinde Türk lirası tutan, hesabında Türk lirası tutan insanın zaten mevduat yapıp alacağı faize ve enflasyona karşı parasının eriyeceğini kabul etmesi lazım. Biraz aklı başında bir insanın bunu çok uzun süre yapmayacağını herkes biliyor. Bu muazzam bir dolarizasyon tetiklemesine yol açabilir. Nitekim %60'lara geldik son bir hafta 10 gün içerisinde. Bu nedenle Türkiye'nin mevcut bankacılık sistemi içindeki tasarruf kompozisyonunu dikkate almadan gelişmiş ülkeler sınıfında faiz politikası uygulamasının da bir rasyonelliği yok.
Evet, sıradaki tweet şu şekilde. Düşük faiz politikamız sonucu Türk lirasına yapılan manipülatif ataklar ekonomimize ciddi zararlar veremez. Örneğin bankacılık sektörünün sermaye yeterlilik oranı yasal ve hedef oranın oldukça üzerindedir. Bunun yanında bankacılık kredilerinin geri dönüşlerinde hiçbir sıkıntı yoktur.
Demiş Sayın Nebati.
Manipülatif atak olmadığına katılıyorum. Çünkü zaten artık yabancı sermaye diye bir şey kalmadı. Yani Berat Albayrak sayesinde zaten Türkiye zamanında gelmiş, Türkiye'ye güvenmiş bütün yabancı yatırımcılar çoktan göç ettiler. Baş başayız. O yüzden manipülatif bir atak pek gelmez ve Türkiye'nin dünyadaki MSCI sepeti dediğimiz gelişen ülkeler içerisindeki ağırlığı %2,5-3'lerden %0,25'e kadar düştü. Yani artık birçok yabancı fon yöneticisi Türkiye hakkında toplantı bile yapmıyorlar çünkü o vakte değmiyor. Koydukları para neredeyse unutabilecekleri ve bir günde kaybetseler pek de önemsemeyecekleri bir para kaldı Türkiye'de sadece. O yüzden manipülatif bir atak yok. Bankacılık sektörünün rasyoları sağlam, bunu kabul ediyorum. Ama bankacılık sektörünün rasyoları bu kadar döviz kredisi olan ve bu kadar döviz mevduatı olan bir bankacılık sektörünün döviz kurlarındaki artışa karşı sağlığını korur demek de çok iddialı olur. Ben de 30 sene yakın bankacılık yaptım. Döviz kurlarının 2 sene içerisinde neredeyse 2 katına çıktığı bir dönemde hem döviz kredilerinin sağlığı bozulur hem de döviz pasif dediğimiz döviz mevduatlarına bağımlılık bankalar açısından çok fazla olur. Şunu unutmayalım. Türkiye'de mevduatların %60'ı döviz ve bu %60'ın çok önemli kısmı 250-300 bin insanın elinde. Bu kadar bağımlı bir yükümlülük yapısıyla aktif yapısında bu kadar dövize bağlı olduğu bir bankacılık sektörünün likidite risklerinin olması kaçınılmazdır. Bu nedenle bankacılık sektörünün sağlıklı bir kredi mekanizması işletmesi bu şartlarda çok zordur.
7. tweet'e geldik. Son kur atağında reel sektörde türbülanslar yaşansa da ekonomimiz tüm gücünü korumaktadır. Nitekim yeni kurulan şirket sayısı geçen yıla göre artarken kapanan ya da konkordato ilan eden şirket sayısı azalmaktadır. Karşılıksız çıkan çek oranları da tarihi dip seviyesindedir. Demiş ve iki istatistik paylaşmış bununla ilgili
Doğru.
Sayın Nebati.
Bir çek meselesiyle girelim. Çek meselesinde biliyorsunuz geçen sene atanan bakan, Ticaret Bakanı ilk işi hayatı boyunca muhtemelen çek görmediği için bir çek yasası çıkarmak ve çeklerin tahsilatının yasaklanması olmuştu. Neyse ki ondan ertesi gün geri adım atıldı. Ama şu anda da biliyorsunuz çeklerle ilgili bir şey var. Çeklerin arkasının yazılması diyeceğimiz, hani piyasanın anlayacağı jargonla önemli kısıtlamalar var. Dolayısıyla bu çeklerdeki düşüşün sebebi bu. Hani çarpıtmamak lazım. Bunun dışında da açılan kapanan şirket sayılarının içerisinde de özellikle 2020 ve 2021 yıllarının pandemi yılları olduğunu ben hatırlatmak istiyorum. Ekonominin sağlığını şirket açılış kapanışları üzerinden ölçmenin de çok sağlıklı bir şey olmadığını söyleyebilirim. Genellikle ekonominin sağlığını iş gücünün katma değerden aldığı pay ve büyüme rakamları ölçmek çok daha doğru olur.
Evet, sıradaki iki tweet'i birlikte okumak istiyorum, birleştirip. 2013'ten beri düşük faiz politikamızı her uygulamaya yeltendiğimizde güçlü bir itirazla karşılaştık. Bu sefer bunu uygulamada kararlıyız. Milletimizin bağımsızlığı için verdiğimiz mücadelede olduğu gibi bugün de milletimiz ile el birliği içinde ekonomimizin bu bağımsızlık mücadelesinden de Allah'ın izniyle zaferle ayrılacağız.
Yani 2013'ten beri faizleri düşürmek istiyorlarmış. Birileri engel oluyormuş. O zaman Başbakan da Sayın Tayyip Erdoğan, şimdi Cumhurbaşkanı. Devletin en tepesindeki insan hiç değişmedi. Bu sırada ekonomi bakanları değişti. Anladığım kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözünü geçiremediği birçok bakanı ve bürokratı olmuş bu süre içerisinde. Kendi uygulamalarını hayata geçirebileceği bir takıma yeni sahip olmuş. Gerçekten de ben buna katılıyorum. Bu doğru. Bu uygulamaların, bu ekonomi anlayışının ne kadar doğru olduğunu zaman gösterecek. Ama 19 yıllık bir iktidar döneminin 18,5 yılı içerisinde istediklerinizi yapamıyorsanız ciddi bir vesayet altındasınız demektir. Bunu bir kenara bırakalım. Böyle bir faiz düşürmek isteyip de size engel olanlar varsa, yani o kadar yüksek faize rağmen 128 milyar doları da niye çatır çatır sattınız diye de insanın aklına bir soru geliyor. O dönemde bir faiz düşüşü biliyorsunuz denenmişti. Dövizdeki artışa karşı da bir Merkez Bankası rezervlerini hepsinin neredeyse satılması gündeme gelmişti. O başarısız bir dönemdi. Şimdi bu faiz düşürülüyor. Artık Merkez Bankası'nda da satılabilecek rezerv çok kalmadığı için aslında biraz daha korumasız güvenlik kalkanımızın olmadığı bir döneme ben girdiğimizi düşünüyorum. Ama seçimlere 1,5 yıl kala, yani AK Parti 21 yıllık bir dönem tamamlayacak 2023 yılında olursa, sadece son 1,5 yılında istediğini yapabiliyor olmak da bir siyasetçi açısından çok talihsiz olsa gerek.
Evet. Sıradaki paylaşımda şu ifade yer alıyor. Bu politikamıza yönelik manipülatif kur ataklarının olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bunlarla mücadelede tüm kesimlerin bize dikte edilmiş yüksek faiz, düşük enflasyon politikasının yanlışlığını yapısal cari açık veren ülkemiz özelinde tekrar değerlendirmelerini öneriyorum.
Evet, yani manipülatif atakların etki etmeyeceğini zaten söylemişti. O yüzden hani bunun da çok bir anlamı yok. Hani ortada bir manipülatif bir atak varsa bütün devletin istihbarat birimleri, ekonomik istihbarat birimi de ellerinde. Yani bu konuda bir araştırma yapıp açıklarlarsa da tabii ki çok daha sağlıklı olur. Ama hani artık son noktası bir temenniden öte ve aslında bir miktarda bir imdat çığlığı gibi ben bunu okuyorum. Bize yardımcı olun, Aslında biz bu kadar büyük bir kurlarda hareketlilik beklemiyorduk. Ne oldu da böyle oldu? Manipülasyon mu var gibi de bir yardım çığlığını da ben burada hissediyorum.
Evet, son tweet'e, Flood'un son tweet'ine geldik. Sonuç olarak diyor Nureddin Nebati, pandemi sonrası dönemde de ülkemiz genç nüfusu, kalifiye iş gücü, modern lojistik altyapısı, gelişen teknolojisi ve düşük faiz ortamı gibi birçok cazip yatırım olanaklarıyla istikrarlı bir şekilde kalkınmasını sürdürecek ve pozitif ayrışmaya devam edecektir diyor.
Buna inşallah diyorum. Yani bu iyi bir temenni. Biz de öyle olmasını temenni ederiz. Tabii bunun için yatırım çok önemli. Hem yurt içi yatırımlar hem yabancı doğrudan yatırımların gelmesini çok istiyoruz ülkeye. Ama yabancı doğrudan yatırımların sadece faiz ortamı veya genç iş gücü veya ucuz iş gücüden ziyade bambaşka kriterleri de olabiliyor. Yargının bağımsızlığı gibi, demokrasi gibi, hukukun üstünlüğü gibi. Doğrudan yatırım için söylüyorum. Portföy yatırımları için böyle bir şey çok gerekmiyor. Bu nedenle hani bu temennilere biz de katılıyoruz ama bunun altyapısı da çok hazır değil diye düşünüyoruz.
Evet, paylaşımları Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nureddin Nebati'nin paylaşımlarını tek tek değerlendirdik. Bir genel olarak bu paylaşım zincirine ve aslında günler sonra gelen bakanlıktan bu konuya ilişkin resmi ağızdan gelen bu açıklamaya baktıktan sonra bir genel olarak neler söylemek istersiniz bu tablo, bu açıklama karşısında?
Ya bir kere devlet hiyerarşisinde bu garip bir çıkış oldu. Yani bakanın son kurlar neredeyse 9,5 liradan 12,5 liraya çıkarana kadar, yani Türkiye'de %25'e yakın bir Türk lirasının değer kaybı olduğu noktada Sayın Bakan'ın sosyal medya paylaşımları iki tane taziyeden ibaret. Biri Sezai Karakoç Beyefendi, birisi de başka bir eski milletvekili için. Ve bir kamuoyu paylaşımı yapmıyor. Ama bakan yardımcısı da hani yeni bir ekonomik sisteme geçtiğimizi anlatıyor. Bir kere bunun bir devlet hiyerarşisinde alışılmadık bir durum olduğunu söyleyebilirim. Eğer hani Sayın Bakan bu paylaşımın arkasındaysa da çıkıp hani net bir şekilde arkasında olduğunu da bilmek isteriz. Bunun bir devlet aklı mı yoksa bir bürokratın kendi bakanını bypass etmek için Cumhurbaşkanı mektubu mu olduğu konusunda açıklığa kavuşması iyi olur.
Evet, teşekkür ederiz Kerim Bey. Zaman ayırdığınız için, yayınımıza geldiğiniz için. Bugün Gelecek Partisi Ekonomi Politikaları Başkanı Ekonomist Sayın Kerim Rota ile birlikte Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Doktor Nureddin Nebati'nin sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı son kur artışına ilişkin değerlendirmelerini konuştuk. Bu paylaşımları değerlendirmeye çalıştık. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.